Merhaba arkadaşlar, Tatlı Ekşi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanların çok trend bir kahvesi var. Dalgona kahvesi. Ben bunun size pastasını yapacağım. Dalgona pastası yapıyorum bugün sizlere. Şimdi malzemelerimize geçiyoruz. Bunun için Pötibör bisküvi 1,5 paket kadar Pötibör bisküvi. 2 yemek kaşığı kakaomuz var burada. 4 yemek kaşığı ben çekilmiş kahve kullandım. Siz granül kahve de kullanabilirsiniz. Elinizde hangisi mevcutsa. 4 yemek kaşığı şeker. Şöyle 200 gram kadar tereyağı eritilmiş olacak. Daha sonrası için 1 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı un, 1 litre süt, vanilya ve tekrar 125 gram kadar tereyağımız var. Evet arkadaşlar, şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, şimdi öncelikle pastamızın tabanını oluşturmamız için bisküvilerimizi şöyle rondodan geçirmemiz lazım. Şu şekilde kırarak içine atıyoruz. Ben şöyle bir kısmını yapayım çünkü hepsini almayacak herhalde. Şöyle yağımızı da döküyoruz birazını. Şöyle kenara koyalım. Şimdi kakaomuzu da böyle biraz boşaltalım. Evet, 2 yemek kaşığı kakaomuzu da boşalttık. Şimdi evet arkadaşlar, şu şekilde artık hazır oldu. Şimdi şunları şöyle kaldıralım. Şöyle tabanımız hazır. Şimdi bunun yarısını boşaltacağız. Şöyle.
Kalıbımıza boşaltıyoruz yarısını. Evet, boşalttıktan sonra şöyle güzelce bunu yaydırıyoruz. Yarısını da arkadaşlar üstüne koyacağız. Onu şöyle kenara kaldırdıktan sonra şöyle biraz yaydırıyorum. Daha sonra bir bardak ile bunu bastıracağım. Şöyle önce her yerine eşit kendine dikkat edelim. Evet. Şimdi şöyle bir bardak yardımı ile şöyle onu güzelce sabitleyebilirsiniz. Şöyle bastırarak her yerine. Evet, şöyle güzelce her yerine bastıra bastıra bunu tabanını oluşturuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, tabanımız hazır. Bunu buzdolabına kaldırıyoruz. Biz arasına muhallebisini yapana kadar bu da buzdolabında biraz dinlenmiş olacak. Evet. Evet, şimdi de arasındaki muhallebi yapmaya geçebiliriz. Şöyle 1,5 su bardağı unu tencereye alıyoruz. 1 su bardağı şekeri de ekliyoruz. Bunları şöyle biraz karıştıralım şöyle kuru haldeyken. Daha sonra üzerine 1 litre sütümüzü ekliyoruz. Şu şekilde şöyle karıştırarak ekleyelim ki topaklanma ihtimalini en aza indirelim. Şu şekilde karıştıra karıştıra her yerine karıştırarak şöyle. Evet. Süt, şeker ve un. Bunları bir güzel karıştırarak pişiriyoruz muhallebi kıvamına gelene kadar. Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle orta bir ateşte pişiriyoruz. Kaynamaya başlayana kadar şöyle karıştıra karıştıra karıştıralım ki hem dibi tutmasın hem de topaklanma ihtimali olmasın. Şöyle kaynamaya başladıktan sonra da altını kısıyoruz ve içerisine 125 gram tereyağı ve vanilya ekleyeceğiz. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet, muhallebimiz kıvamını aldı. Altını şöyle kısıyorum ki kısık ateşte güzelce kaynasın biraz. Şöyle karıştıra karıştıra kaynama aşamasını tamamlıyoruz. Evet, burada yağımızı ekliyoruz. Şöyle 125 gram kadar tereyağımız vardı. Margarin de kullanabilirsiniz. Şöyle karıştırıyoruz ki yağımız güzelce erisin. Evet. Şimdi vanilyamızı da ekliyoruz. Benim elimde vanilya özü var. Ben onu kullanacağım. Eğer elinde olmayan, temin edemeyenler paket vanilya da kullanabilir. Bir paket kullanıyorsunuz. Ben şöyle biraz etkili olduğu için esanslar bir çay kaşığının ucuyla ekliyorum. Daha sonra tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde de biraz karıştırdıktan sonra muhallebimiz hazır. Evet, muhallebimiz hazır. Şimdi bunu artık altını kapatabiliriz. Şimdi dolaba dinlenmeye bıraktığımız tabanımızı alıyoruz. Biraz böyle hem burada için. Evet, muhallebimiz hazır olduğuna göre tabanımızı alıyoruz. Şöyle muhallebimizin yarısını bunun üstüne şöyle gezdireceğiz. Şöyle yarısı kalacak şekilde. Şöyle güzelce bunu kenara alıyoruz. Şöyle her yerine gelecek şekilde çok şeklini bozmamaya dikkat ediyoruz. Şöyle her yerine gezdiriyoruz. Ve kalan bisküvilerimizi de üzerine bir katman olacak şekilde döküyoruz. Bunu da aynı şekilde her yerine eşit gelecek şekilde şöyle gezdiriyoruz. Bu sefer bardakla bastırmayacağız çünkü altında muhallebi var. Bu sefer iyice birbirine karışır. Şöyle kendimiz göz kararınca bir yandan hafif dokunuşlarla şöyle bastıracağız ki muhallebiyle çok birbirine geçmesinler. Evet, şu şekilde hafif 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 bastırıyoruz.
Dalgona pastamız hazır. Bunu şimdi 2-3 saat kadar buzdolabında dinlendireceğiz. Ondan sonra arkadaşlar kahvesini hazırlayıp servise geçebiliriz. Evet, pastamız hazır. Şimdi biz üzerine süslemek için kahvemizi hazırlıyoruz. Bunun için gerekli malzemelerimiz 4 yemek kaşığı kahve ve 4 yemek kaşığı şeker. Şu şekilde şunları koyuyoruz. Daha sonrasında sıcak suyumuz hazır. Aynı şekilde 4 yemek kaşığı da sıcak suyumuzu koyuyoruz. Şu şekilde. Ve bunlar çırpılmaya hazır. Şöyle bir çatal yardımı ile rengi açılana kadar, köpük köpük olana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Pes etmek yok. Biraz uzun bir işlem ama çok harika bir lezzet oluyor. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi çırpmaya devam ediyoruz. Evet, bakın biraz koyulaştı ama hala daha çırpmamız gerekiyor. Birkaç dakikası daha var. Şöyle biraz hızlı hızlı çırparsak hazır olacaktır.
A few moments later.
Evet, artık kullanıma hazır hale geldi. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi pastamı alıyorum. Ve artık üzerine dökebiliriz. Evet, bu da buzdolabında 3 saat kadar dinlendi arkadaşlar. Şimdi şu şekilde şöyle gördüğünüz gibi üstüne döküyoruz.
Dalgona pastamız hazır. Şimdi süsleme aşamasına geçebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi ben pastamı bu şekilde süsledim. Siz de istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İçinizden ne geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim Dalgona pastam servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup beni beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.